Diyor ki yataya yerleştirilen bir sıra yalıtımın görünen yüzeyinin alanı 240 metreden fazla olup bir tam kare sayı eşittir. O zaman bunun alanı 2 kök 3 çarpı kök 3 de oluyor. 6 oluyor mu? 6 metrekare olmuş olur. Ama burası 240 metreden büyük. 240 metreden büyük ve tam kare. 240'tan büyük tam kare sayı kim var? 256. Yani 16 çarpı 16. Ama 256 2'ye bölünür ama 3'e tam bölünmez. 6, 5 daha 11, 2 daha 13 oluyor. 3'ün katı değil olmaz. 17 asal sayı olduğu için olmaz zaten. 6'ya bölünmez. Sonraki sayımız kim var? 324 var. 324 6'ya bölünür mü? Bölünür. Kaç kere var? 54 kere var. Demek ki buraya 54 tane dikdörtgen diziliyor. Burası 54 tane dikdörtgen olduğu için bir de şurası kök 3'ün yaklaşık değeri neymiş? 1.7'dir diyor. Ve bu y 7'den büyük. 4 tane şöyle olursa, 4 tane kısa kenar olursa 4 çarpı 1.7 6.8 olur. Olmaz. O zaman en az 5 tane. Niye en az 5 tane aldık? Çünkü ücreti en az olması istiyoruz. O zaman buraya 5 tane, burada 54 tane. O zaman burada ne diyordu? Bir tanesi montaj ne kadar? 5 TL. O zaman diyoruz ki 54 çarpı 5 ne olur? 270 TL mi olur? 54 çarpı 5 diyelim. 5 kere 4 20. 5 kere 5 25. 27. 270 TL oluyor burası. Bir de bunlardan 5 sıra diziliyor. O zaman 5 ile çarparsak ne olur? 1350 cevap D seçeneği. Sonra ne demiş? En az maliyet yapıda x artı y'nin yaklaşık değeri kaçtır? O zaman burası 54 çarpı 2 kök 3 108 kök 3. Bir de yatay şurası da burası da 5 tane diziliyordu. 5 tane kök 3 toplarsak ne oldu? 113 kök 3. Bu 113'ü o zaman 1.7 ile çarparsak cevabımız ne olur? B seçeneği 192.1 olmuş olur.